Evet arkadaşlar, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle nasıl kolay Babalar Günü hediyesi yapabileceğinizi göstereceğim. Ar- Babalar Günü kartı yani. Arkadaşlar ben böyle bir şey yaptım. Böyle açılıyor. Burada kartınızdaki burada mesajınız yazılıyor. Evet arkadaşlar, hemen yapımına başlayalım. Arkadaşlar bir tane kağıt gerekiyor. Siz A dört kağıdı da kullanabilirsiniz. Ee, arkadaşlar kağıdı böyle ikiye katlıyoruz. Evet, katladık arkadaşlar şimdi. Şimdi bunun ortadan ikiye kesiyoruz. Kestik. Arkadaşlar şimdi bunu da ortadan ikiye katlıyoruz. Katladıktan sonra şu tarafını da şöyle katlıyoruz. Katladığımız yere kadar şöyle katladık. Tamam. Açıyoruz şurayı. Şurayı da şöyle katladık. Tamam. Arkadaşlar şimdi şurayı şöyle katlıyoruz. Dolap kapağı gibi katladık. Arkadaşlar şurayı arka taraf var ya, oraya doğru kıvırıyoruz. Kıvırdık. Bir saniye arkadaşlar. Kıvırdık şöyle şurayı da. Şimdi arkadaşlar şu açık olan tarafı şu şekilde şöyle yapıyoruz. Yaptık. Arkadaşlar bundan sonra da şurayı, hadi şu taraf vardı ya arkadaşlar, işte orayı şu tarafa kıvırıyoruz. Şu şekilde kıvırdık. İki tane. Arkadaşlar şimdi bu böyle yap. Bu bunu şöyle kıvırdık. Evet. Şimdi şunu da şöyle katladık arkadaşlar.
Evet, katladık. Arkadaşlar içine mesajınızı yazıp şu tarafına şuraya koyuyoruz. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Teşekkürler.